Bütün dostlarıma merhabalar. İsmim Ali Ergene. Sizlere Didim'den sesleniyorum. Didim'den hepinize selamlar, sevgiler gönderiyorum. Amerika Birleşik Devletleri İmparatorluğu'nun dün seçimleri, sözde seçimleri başladı ve sonuçlar bugün alınmaya başladı. Kimlere umut bağladık? Trump gibi ticaret adamlarına umut bağlamış durumda dünya. Trump gibi adamların kazanmasını istiyoruz. Kötünün iyisini bekliyoruz. Seçilmesini bekliyoruz. Ve nitekim de öyle olduğu ve öyle olduğuna inanıyorum. Son seçim sonuçları televizyondan, medyadan açıklandığı kadarıyla Amerika Birleşik Devletleri İmparatorluğu'nun sonu Sovyetler Birliği İmparatorluğu'na benziyor. İhtiyarlar, işe yaramazlar, artık son demlerini yaşayanlar bu imparatorluğu veya iktidarlarını kurtarmak için ellerine gelenleri yaptılar ve kahraman diye önümüze konan kişiler Trump gibi ticaret adamları. Ticaret adamlarına güvenilmez, menfaatlerine bakarlar biliyorsunuz. Bir umutla gelir, daha iyi bir şey, daha iyi bir fiyat verirler ve ona satar sözleşmeyi, sözde ağızla verdiği sözleşmeyi fesheder. Yani menfaatlerine bakarlar arkadaşlar. Şimdi Netanyahu, Zelenski gibi kişiler bununla mücadele edenler ya da iktidarını sürdürmeye çalışanlar dünyada bakalım bununla nasıl bir pazarlık içine girecekler, ne verecekler ki aynı sistem devam etsin. Sadece Trump ortak olarak gelebilir bu sisteme, sistemin adamı olur diye ben düşünüyorum. Çok güvenilmez böyle kişiler, gerçekten dediğim gibi insanı satar bu ticaret adamları. Çünkü yönetmeyi, yönetilmeyi bu şekilde bakıyorlar. Trump da bunu zaten açık açık söylüyor. O yüzden Zelenski'nin verebileceği bir şey var mı veya Zelenski'nin arkasındakilerin verebileceği bir şey var mı Trump'a, göreceğiz. Cumhurbaşkanımız Erdoğan onu ilk kutlayanlardan bir tanesi olduğunu medyadan öğreniyoruz. Umarım savaşları durdurur. Artık böyle kişilere, kötünün iyilerine umut bağlar olduk. Gerçekten şu İsrail'in yaptığı soykırım durur. Şu Zelenski gibi ülkesine ihanet edenler, böyle kişiler görevden alınırlar, yargılanırlar. Büyük bir umut var ama çok büyük bir umutun olması hayal kırıklıklarını beraberinde getirir. Pedofil olayları var biliyorsunuz, İsrail'in karıştığı, tam ortasında olduğu siyasetçileri bir şekilde FETÖ usulü tapelerle vesairelerle tehdit ettikleri biliniyor. Ellerinde tuttukları, kontrol altında tuttukları biliniyor. Bu Avrupa siyasetinde de muhtemelen var. Bizim siyasetimizde de var. Belki bu FETÖ aracılığıyla yapıldı, bilemeyeceğim. Belki bilmediklerimiz de var. İyi bir güne başlamak umuduyla diyorum. Umarım Trump hayal kırıklığına uğratmaz. Çok fazla uğratmaz. En azından biz Türk halkı için, Türk devleti için çok büyük bir hayal kırıklığına uğramayız. En azından hedeflerimize ulaşırız. Onunla ticaret adamı olarak zaten öyle oluyor. Bizler görüşmeler yapar, pazarlıklar yaparız. Biden gibi kişiler pazarlığı dahi açık değildi. Onu arkasında olan kişiler diye düşünüyorum. En azından bu benim düşüncem. Bahçeli Erdoğan'ı bir dönem daha seçtirmek istiyor. Buna ben karşıyım. Biliyorsunuz kişiye özel kanun yapılmaz. Bunun için yoklamalara başladı, kulislere başladığını düşünüyoruz. Medyadan en azından bunu seslendirmeye başladı. Arka planda bunun kulisi yapılmıştır diye düşünmekteyim. Pazarlıkları yapılmıştır veya bunlar yapılmaya başlanmıştır diye düşünmekteyim. Yanlış. Erdoğan artık politik kariyerinin sonuna geldi. Ülke, halk bir kişiye bağlı değildir. Yeni liderler çıkarabilir, yeni yöneticiler çıkarabilir. Böyle son kişiye veya böyle bir kişiye, tek bir kişiye yani bağımlı olmak iyi değil. Aynısını, aynı filmi biz Demirel zamanında yaşadık. Demirel'e de kanun değiştirerek bir dönem daha seçtirmek istediler. Orada doğru şeyi yaptık. Bakın Demirel gittiğinde ülke batmadı. Yeni liderler çıkardı. Daha iyi liderler çıkardı. Hep iyi lider çıkaracak diye bir şart yok ama yönetebilecek, ülkeyi yönetebilecek liderler, cumhurbaşkanları, başbakanlar, milletvekilleri, yöneticiler çıkarma kabiliyetine bizler muktediriz. seksen beş milyonuz, bir kişi çıkaramaz mıyız? İçimizden çıkarabiliriz. Bunun yanlış olduğunu düşünüyorum. Bahçeli yanlış yolda, belki işi garantiye almaya çalışıyor ama Bahçeli kendi partisinde belki yerini garantiye altına almış olabilir ama ülkenin kaderini garanti altına almasına karşıyım. Bizler seçmeliyiz. Seçme belki özgürlüğü verilebilir ama ama iktidarda olan kişiler biliyorsunuz o gücü kullanarak kendilerini seçtirebiliyorlar. Seçtirme ihtimalleri daha yüksek olduğunu ben düşünmekteyim. Cumhurbaşkanımız Kırgızistan'da Türk Devletler Teşkilatı'nın toplantısına, zirvesine katıldı. Ortak alfabe kabul edildi. Bizler Trump gibi, BRICS gibi veya Avrupa Birliği gibi ülkelere değil de kendi içimizde birlik olmaya daha çok ağırlık vermeliyiz. Kendi içimiz olarak bu Türk devletlerini kastetmekteyim. Türk uluslarını, Türk topluluklarını bizlerin birleştirmesi lazım. Böyle güç olunuyor. Gidip başkasıyla elbette birleşebilirsiniz geçici olarak. Avrupa Birliği veya NATO gibi veya BRICS gibi bunlar size katkı sağlar ama asıl sizin veya bizim yerimiz Türk Devletler Teşkilatı'dır veya benzeri teşkilatlardır. Yani içimizde bizim bu şekilde güç birliği sağlamalıyız arkadaşlar. O yüzden onları da demokratikleştirmeliyiz. Gümrük birliği gerekiyorsa kültür birliği, bütün bu çalışmalar yapılmalı. Çok yavaş ilerliyor. Yavaş ama emin adımlarla ilerlediğini kabul ediyorum ama biraz daha hızlansalar bir alternatif olarak, en azından pazarlık aracı olarak biz Türk Devletler Teşkilatı'nı BRICS'e karşı, Avrupa Birliği'ne karşı, Amerika'ya karşı kullanabilmeliyiz. Birlik olarak masada yerimizi aldığımızda daha güçlü oluruz. Pazarlık imkanlarımız, elimiz yükselir diye düşünmekteyim. Tek bir Türkiye olarak sözümüzü geçiremeyiz ama Türk Devletler Teşkilatı olarak bizler istediğimizi alırız. Hepsini almasak bile büyük miktarda istediğimizi karşı taraftan alırız. Bakın Amerika Birleşik Devletleri tek biz olduğumuz için masada, ki ben öyle düşünüyorum, bu P K K'ya karşı, Y P G'ye karşı Suriye'de sözümüzü geçiremiyoruz. Bunu geçirebilmemiz için daha da güçlü olmamızı, daha da güçlü olmamız gerektiğini umarım anlamışızdır, anlamaya başlamışızdır. İçeride birlik olmalıyız, iç barışı olmalı, refah olmalı. Ben hala da aynı fikirdeyim. Şu belediyeler gerçekten her günkü hayatımızı bizim etkileyen yönetimlerdir. Şu belediyeleri bizim düzene sokmamız lazım. Kurumlarımızı düzene sokmamız lazım. Kurumlar sosyal güvenlik olsun, tapu daireleri olsun, mahkemeler olsun. Yani insanı, halkımızı birebir ilgilendiren kurumları, kuruluşları bizim liyakatlı insanlarla doldurmamız lazım. Halka hizmet yapmaları lazım. Halkın kralı olmamaları lazım ki bunlar hala krallık zihniyetiyle yönetiyorlar. Bu müdürler bu kurumları astığım astık, kestiğim kestik gibi, diktatör gibi yönetiyorlar. Yönetmenin sadece böyle olduğunu zannediyorlar. Eski asker asker gibi gelmiş bir kurumun başına geçmiş, aynı askerde nasıl yönetiyorsa aynı şekilde orayı da yönetebildiğini, yönettiğini zannediyor. Birlik olmalıyız diyerekten bu videomu bitirmek istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.